Leicester'dayız. Leicester otobüs garındayız şu anda. Londra'ya gidiyoruz. Yaklaşık iki buçuk üç saat sürüyor ya. Londra'da ne yapacağız diye soracak olursanız bir davete katılacağız. Closer yaptığımız restoranlardan birinin sahibi de onların yaptıkları başka etkinlikler de var. Onlardan bir tanesine davet etti. Rakı balık etkinliğine. E, Londra'da başka bir işimiz daha vardı zaten. En azından benim yani. <laughs> Oda tuttum Londra'da. Ona yorgan ve yastık da koymamız gerekiyor. Ben tekrar Londra'ya gitmeden önce. O yüzden fırsatı da güzel değerlendirelim dedik. Çağla birlikte o yüzden Londra'ya gidiyoruz. Otobüsümüz geç kaldı her zamanki gibi. National Express bilmiyorum biliyor musunuz? İngiltere'dekiler bilirler. En fazla kullanılan otobüs firması. Devletin mi bilmiyorum. Belki devletindir gerçi. Hep geç kalıyor. İçeride hep yemek yiyen birisi oluyor. Sıcak yemek böyle pizza. Geçen pizza yiyordu adam bir tanesi içeride. Bütün evet, bütün otobüs koktu ve şöyle yiyordu.
Otobüste mi?
Adama böyle birkaç kere çok keskin bakışlar attım. Umarım anlar diye. Anlamadı. Devam etti. Kulaklığı taktım. Kökledim sesi. Hala arka plandan sesi geliyordu. Lop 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 diye. O yüzden siz siz olun. Otobüste yemek yemeyin.
Bence yiyebilirsiniz. Bir sorun yok. Gıcık insanlar her yerde var. Bu durumda gıcık insan Demet oluyor.
Allah Allah.
Adam yiyiversin pizzasını. Belki aç. Ne yapacaksın?
Açsan git sandviç ye kardeşim. Niye pizza yiyorsun? Sarımsaklı sarımsaklı sucuklu pizza yiyor yani bana.
Canı çekmiş.
Bol malzeme olsa <laughs> canımı çekmiş. En azından bekleyebilir. İnene kadar inip indiği yerden alsın yani, otobüste yemesin. Sizce şehirler arası otobüste pizza yenmeli mi? <laughs> Aşağıya yorum olarak bırakın. <laughs> Küçük bir bilgi vereyim. Trene binmeyi çok isterdik. Ama burada tren biraz zengin işi. E, hızlı trenler var mesela, bir saatte Leicester'dan Londra'ya gidiyor. Leicester İngiltere'nin tam ortasında, Londra güneyinde kalıyor. Bir saatte gidiyor Leicester'dan Londra'ya ama fiyatı yetmiş pound falan. Biz otobüs biletine ne kadar para verdik Çağ? İki kişi on, e, gidiş on yedi, dönüş on dört mü ne öyle bir şey. Ucuz yani bayağı. yedi pound, altı pound filan. yetmiş pound nerede, yedi pound nerede? Arada on kat fark var. O yüzden her seferinde otobüse gidiyoruz. Otobüs can ya. Ne yapalım? <laughs> Can. Snack kutu açılımı yapalım. Snack derken atıştırmalıklardan bahsediyorum. İkimiz de aptal olduğumuz için evden aç bir şekilde çıktık. En nefret ettiğim şeylerden bir tanesi evden aç bir şekilde çıkmak. Ana yemekte o kadar insanlara laf ettikten <laughs> sonra umarım bu sandviç çok kokulu çıkmaz. Chicken tikka lettuce var. Böyle kocaman bunu paylaşacağız. Gerçi Çağ tek başına yemek istedi en başta. Atıştırmalık olarak taboy yarısı kesilmiş bir Pringles var. Kolamız var. Kinder çikolata aldım, tatlı bir şeyler. Sweet Tooth. Üstünde delice yazıyor. <laughs> Bu kadar.
Yolculuk nasıl geçti?
Kötü.
Az önce iyi diyordun ya, niye kötü diyorsun? Şimdi Marble Arch'tan aşağı iniyoruz. Marble Arch. Beware of phone thieves. Central Line. Çağan Londra ile arasında bir özel bir nefret bağı var. Ne zaman gelse bir şey oluyor. O yüzden her seferinde diyor ki Londra'dan nefret ediyorum. <laughs> Şimdiye kadar otobüste bir şey olmadı.
Gel üstüne oturduk, midemiz bulandı.
Tekerin, evet, bir de tuvalet tam karşısında oturuyorduk. Tuvalete üç kişi girdi, onların çiş seslerini <laughs> duydum ben. Ama Çağ biraz uyuduğu için yolculuk iyi geçti. Ben çalıştım. O yüzden midem bulandı biraz. Tottenham Court Road'a gidiyoruz şu anda. Tottenham, Tottenham Court Road, Piccadilly, Waterloo. Uydurma gibi. İngiltere'deki durak isimleri, metro durak isimleri bence çok uydurma gibi.
<laughs> Yani.
Piccadilly. Sanki böyle bir çocuğun uydurduğu kelimelere benziyor. Piccadilly. Devil Wears Prada'yı çekmeye çalışıyorum ama hiç görünmüyor. <laughs> Tekel poşeti. <laughs> Arkadaşlar odaya giriş yaptık. <laughs> Oda turu.
Aa, şey var. Plug var.
Oda turu bitti. <laughs> İki saniyelik oda turu. İyi kullanmam ben bunu hayatta. Biskofumuz var. Belgian chocolate, sıcak çikolata tozu, tatlandırıcılar ve çay. Küçücük bir bardak boyutunda kettle var. Buzdolabımız var. Mini fridge. Biz şu anda dükkana gidiyoruz. Adı dükkan yani, restoranın adı dükkan, yoksa dükkan değil. Orada rakı balık yemeye gidiyoruz. Biraz uyudum ben. Uyumuşum <laughs> odada. Yüksek yüksek tavanlı evler.
Yani şuraya bak.
Arabaya bak.
Hangi araba? Düz araba var şimdi.
Düz araba mı, spor araba değil mi o? Kırmızı bir araba ve yere çok yakın.
Ya o kırmızı mı?
Benim için
Diğeri daha şu B M W daha güzel. B M W Z dört.
ha. <laughs> Hani kırmızı bir araba ve yere çok yakın. Benim gözümde spor bir arabadır. Bu ne? Bu da güzel bir arabaya benziyor.
Bilmiyorum.
Mercedes'miş.
Güzel araba.
Mercedes güzel araba. Mercedes mi Tesla mı?
Yani bunun, bunun modeli de Mercedes tabii. Tesla ne?
Tesla'yı artık kimse sevmiyor ya. Ama çok Türkiye'dekiler çok seviyor Tesla'yı.
Hayır, değişik bir yani normal araba kavramında daha farklı bir ne ilgisini çekiyor?
Evet.
Özellikle araba tutkusu olmayan insanların hoşuna gidiyor çünkü farklı.
<laughs> Kokteylimiz var.
Kokteyl güzel.
Kokteyl, kokteyl çok güzel.
Beğendim.
Kokteylin içinde ne var bahsetmek ister misin?
Basil ne fesleğen miydi?
Fesleğen. Öncelikle rakı var. Hayatımızda ilk defa rakı kokteyli içiyoruz. Yeni rakı uzun demleme, ekşi elma suyu, e, basit şurup, <laughs> simple syrup, lemon juice, limon suyu, cucumber bitters, salatalık parçası dilimi vardı.
Ama salatalık tadı çok geliyor.
Evet, salatalık tadı kendisinden de geliyordu. Güzeldi yani kesinlikle. Ve fesleğen yaprakları. Fesleğen Yaprağı var mı? Nerede ya?
Salatayı da şuraya bıraktım. Sanırım o da kaşık gelmemiş değil mi?
Teşekkür ederiz. Ay dur ben ben. Yok, yok ama önemli değil ya. Ondan sonra cuma neyimiz var?
Ahtapot salatası. Ahtapot salatası geldi. Fava var. Fava. <laughs> Fava demek çok komik.
Fava. <laughs> Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. At fava bekle.
<laughs> At fava bekle.
Ben galiba hiç ahtapot yemedim. Dedim bir kere falan yedim.
Hayır be saçma yemişsindir ya.
Bir kere bir kere falan yedim. Ama çok beğendiğim, çok çok beğendiğim bir şey değil.
O kadar Bodrum'da yaşayıp da. Ahtapot salatamız. Ahtapot ama pahalı bir üründür. O yüzden boş beleş buldun ye. Çağ buraya gelmeden önce sandviç yedi. Yemek yiyeceğimizi bile bile gitti sandviç yedi. Evet, taste test. Ding.
Her şeyi çakıştırmak zorunda değiliz.
Her şeyi çakıştırmak zorundayız. Hmm. Ben çok beğendim.
Güzelmiş.
Ben bununla doyarım ki. Ben bunun tamamını yerim yani. Evet, iki kişi için biraz fazla yani.
Çok fazla gerçekten.
Ama teşekkür ederiz, sağ olsunlar. Sourdough bread, ekşi mayalı ekmek. Şuna ne dedi Mustafa? Tarama butter. Butter yani. Tereyağı. Favamızı göstermedik. Fava. At fava bekle. <laughs>
Yaptık bu espriyi demin.
Bu espri yaptık ama çok güzel. Bence tekrar tekrar yapılabilecek bir espri.
Çirkin bir espri ya.
Hayır, çirkin olduğu için güzel zaten. Kapari miydi şunların adı? Kapari. Neyi? Tekirdağ Gold.
Bak burası duble, burası duble, burası tek. Ben bu kadar içiyorum. Bir buçuk içiyorum ben.
Ben seninkinden daha az koy. Sen.
Az koyunca da tadı kötü oluyor çünkü yani.
Hiç duymuyorum müziği ama.
Birer tane de buz at bakalım.
Bir tane mi?
Bir tane.
Sen çok güzel ayarlamışsın. Tam bir buzluk kadar ayarlamışsın. Oha, masamız çok alkol doldu ya. Kokteyli çok sevdim. Alkollü değilmiş gibi güzel.
Karides ve simit geldi. Simit Ankara simidi mi? İstanbul simidi mi? Yoksa gevrek mi? <laughs> Bilemiyoruz ama mutfaktan anladığımız kadarıyla gevrek olma ihtimali yüksek. Ama menüde simit yazılmış. O yüzden İstanbul simidi olduğunu düşünüyorum. Ankara simidini çok bilmezler bunlar.
Resmi de olsaydı kara olurdu.
Kara olurdu.
Çok kara görünmüyor.
Kara benim gibi kara olurdu. Ben de Ankaralıyım ya. Ben de karayım.
Gece bitti.
Yani şu açıdan çok mutluyum.
Yani gece çok güzel geçti ama gerçekten ikimiz de aynen <laughs> kesinlikle tam ondan bahsedecek.
Gece çok güzel geçti ama bizim biz artık otuz yaşında insanlarız yani hani bize yeter ya gerçekten.
Saat kaç bu arada? Saat on bir değil.
Saat, saat on bir bile değil, on buçukta. Ama hani yeter, yeter.
Ama yetti bize bu kadar. Yemeğimizi yedik, alkolümüzü aldık. Şimdi artık on iki olmadan eve dönme vakti.
Buranın şifresi ne?
Eve varmanın dayanılmaz hafifliği. <laughs> Uyuyacağız. Netflix açıp şuradaki televizyonda Netflix açıp uyuyacağız.
Oh, come on. Get back to work, Dwight. Hey, tap away.
Ertesi gündeyiz. Car chase. <laughs> Yüzümün haline bak, hiç makyajım yok. Primark'a gidiyoruz. Bana yorgan alacağız. Oradan benim tuttuğum odanın bulunduğu eve gideceğiz. Tottenham Court Road. İngiltere'de hash brown diye bir şey var. Bildiğin patates tava. Mis gibi bir kahvaltı bence. Yeterli. Diğer öğünleri bilmem ama kahvaltının mutlulukla kesinlikle bir alakası yok bence. <laughs> God damn. Oxford Street'e bağlanan A kırk yolunda yürüyoruz. Bundan sonra Elizabeth Line'a binip eve gideceğiz. Çağ içini benim doldurduğum çantayı taşımaktan çok memnunum. Ben de bir şeyler taşıyorum. Kalbi, göz altlarıma bak. Göz altlarım değil, göz çevrem mosmor. Primark'a geldik. Bana yorgan alacağız. Oo, bayağı seçenek var ha.
Hmm.
İşte bak. Nevresimimizi ve yorganımızı aldık. Erkek X small. Bizim çocuğu Disneyland'a getirdim. En sevdiğim bu mu? bin dokuz yüz doksan dokuz. Nerede yapılmış? Made in Türkiye. <laughs> Ha, o daha güzelmiş. Ya Türkiye'deki fabrikasında çalışan bir tanıdığımız falan olsa belki.
Nerede yapılıyor peki? Ya böyle retro Disney ürünlerini çok seviyorum.
Eeyore, Tigger, Pooh. Bunlar çok güzelmiş gerçekten ya. Disney bunun üstüne kusmuş gibi. Şuna bakar mısın? Kulakları var. Kurdele var. Faruk var.
Alaaddin.
<laughs>
Oyuncaklar küçükken ben ne olsa var ya.
Ne bu? Tren mi? Ha, şey Hot Wheels. Ha, Cars'ın bütün araçları.
Cars'ın, hayır Cars ya. Cars'ın bütün arabalar bir de tırı.
Gerçekten her şey çok eğlenceli. Ben bir, bir çocuk olsaydım orada aklımı kaybederdim. Bu bir ayakkabı olmasını çok isterdim. Eğer bu küçükken benim olsaydı çok mutlu bir çocuk olabilirdim. Ne güzel çalıyor değil mi? Çok güzel. Sağa mı döneceğiz? Sağa döneceğiz. Sağa döneceğiz. Buradan sola döneceğiz. Sen mi demiştin Londra metroları Almanlardan kaçmak için, Almanların kafasını karıştırmak için karmaşık bir şekilde İkinci Dünya Savaşı sırasında.
Ben demedim ama bombalamalarda buralara indiklerini biliyorum.
Sen dedin bana bunu. Hatırladım şu an.
Ben demedim. Bir de böyle bir bilgi yok. Onu ne yapacağız?
<laughs> Bana verip unutmuşsun sonra bilgi demek ki. Çağ ıslık çalmayı yeni öğreniyor. Henüz çok iyi değil ama yeterince pratik yaparsa bence benim seviyeme gelebilir. Benim seviyem de şu. Ne çalayım mesela? Laf atayım.
Laf at. Laf at. Laf at. Öyle değil.
Hı.
Yani daha nasıl yapayım? <laughs> Bakayım.
Böyle tüp patlama şeyini koyarsın.
Oraya tüp patlama editi koyarım.
Editini. <laughs>
Gördüğünüz üzere Elizabeth Line temiz bir line. Uzay gemisine binmek üzereymişiz gibi görünmüyor mu sence?
Train approaching platform B is the service to Maidenhead, not stopping at.
Bizim trenimiz.
Bizim ineceğimiz duraklardan biri mi o?
Hayır ama o, o yönde. Ee, cadı, ormandaki cadının evine benziyor. Evet, bu sokaktaki evler birbirinden bayağı farklı. Biz en son geldiğimizde sokakta soğan kavuruyorlardı. Soğan kavurması kokuyor.
Evet.
Menemen yapıyormuş gibi kokuyordu. Sonra koku giderek Hintlileşmeye başladı. Köri kokusu geldi filan. O yüzden bilemiyorum. Şu anda anahtarı almaya eve gidiyoruz. Yorganımızı aldık. Nevresimimizi aldık. Part time Londra hayatı başlasın. <laughs> Evle birlikte geldi. Ya, burası benim manzaram. Burası oda. Bu çağ.
Evet.
Çağ da var. Bu arada bunu açılabiliyor. İçinde kocaman alan var. Ev cini gibi burada <laughs> yaşayacak çağ. Burası şeymiş. Elektronik aletlerin olduğu odaymış. Burası masam.
Niye o?
Burası benim dolabım. Aa, içinde askı var. Pencere. Burası da çıktığımız kapı. Ikea, Ikea. Bu da Ikea'lar herhalde.
Ben içerim. İkiye değilim.
Çağ Ikea değil. Bir de senin bu Primark. Kaç pound? on pound. Yorgan kılıfı ve yastık var ama. Yastık kılıfı. Ev sahibem mattress protector almış. Ne? Döşek koruyucu. Alez. Alez mi deniyordu buna? Alez almış bana ev sahibim. Çok tatlı. Vanessa. Buraya yazın bahçe seti alacakmış ev sahibi. Burada takılabilirsiniz yazın dedi. Çok tatlı. Ev sahipleri konusunda çok şanslıyız bence ya.
Hı hı.
Rightmove'dan kiraladım ben odayı. Güzel, çok kolay bir şekilde buldum. Emlakçı evi gösterdi. Ondan sonra sözleşmeleri internet üzerinden hallettim. İnternetten parayı gönderdim falan. Sonra çat diye anahtarı aldık. Anahtar nerede? Burada. O yüzden Rightmove <laughs> bana sponsor olabilirsin. Çok memnun kaldık süreçten. Perdeyi indirdik, açamıyoruz şu an. Ama yani sadece çektim aşağı doğru. Tam tersini yaparak aksiyonu geri al- alabilmemiz gerekir. Ben bunu bir akşam bulurum, sana söylerim. <laughs>
Evet, tabii marka var öyle. Burada başkaları yaşıyor. Burada da başkası yaşıyor tabii. Yani her zaman.
Yanlış anlaşılmasın. Evi kiralamadık. Odayı kiraladık. Odayı kiralayan başka insanlar da var. Bu benim ev arkadaşlarıyla yaşayacağım anlamına geliyor. Ev arkadaşlarımdan bir tanesiyle tanıştım. Patrick. Çekik gözlü. Filipinli'ye benziyordu. Aynen. Filipinlilerin isimleri zaten böyle Amerikan isimlerine benziyor. Patrick, Tom, Jesus, <laughs> Pink. Ben sordum neden adın Pink dedim. Bayağı bizdeki pembe ismi gibi yani. Sultan annesi pembe, evet. Öyle evi tuttuk. Evi tutmadık. Odayı tuttuk.
Şimdi Leicester'a dönüş zamanı. Ama güzel, mahalle güzel, hoş.
Demin bir tane McLaren girdi. İçeride de G, G serisi var.
Vay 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 vay. Evet, ev sahibim bayağı enteresan bir şekilde Hintli çıkmadı.
Yani öyle bir şey.
Amerika çok Amerikalı gibi değildi. Benim benim aksanım onunkinden daha Amerikalıydı bence. Ama bilmiyorum. Şu an Amerikalı olduğunu iddia ediyor.
Slow release watering backward trees.
Ha, damlama sistemi yani. Şu ağaçların etrafında brandalar var. Ağaçları sulamak için. İngiltere'de ağaçları neden sulamak zorunda hissederler onu da anlamış değiliz. Zaten her dakika başı yağmur yağıyor. Çok güzel bir Çin restoranı var evin orada. İçerisi güzel görünüyor bayağı. Go Sing berberi değil mi?
Git be.
Gel beri ya, gel beri.
Adamı berberi.
Londra'da, daha doğrusu İngiltere'de böyle waiting room'lar var. Soğuk havalarda içeriye girip treni bekleyebiliyorsunuz. Hala Londra'yı karış karış geziyoruz.
on üç, on üç kırk yedi.
İndikten sonra iş yerine on dakikada varıyormuşum. Greggs. Şu tavuklar çok güzel bu arada. Bu biraz acı bile.
Saçma.
Eve vardık. Uber'den indik. İyi çektim ha. İyi vlogladım yani. Kendimle gurur duyuyorum. Influencer olmak bunu gerektirir. Ay soğuk.